Abir!
Lütfen Tanrım, babamı bulmama yardımcı ol. Hayır Abir, korkmamalısın. Cesur olman gerek. Bir an önce sakinleşmelisin, yoksa daha çok paniklersin. Lütfen biri babamı bulmam için bana yardım etsin. Ona çok ihtiyacım var.
Abir!
Baba. Lütfen beni babamla buluştur Tanrım. Babacığım.
Ninem bunu beğenecektir.
Hanımefendi, yıllardır sizi ilk defa görür gibiyim.
Evet. Uzun zaman oldu. Rica etsem bunu kutuya koyar mısın?
Tamam.
Evet büyük anne. Alo? Alo. Sanki burada çekmiyor. Ben dönerim, olur mu?
Tamam.
Alo. Sesimi duyabiliyor musun?
Udaipur'un tanınmış isimlerindendi. 5-6 yıl önce kocasıyla sık sık dükkanımıza gelirdi.
Ya.
Evet, gerçekten iyi insanlardır.
Tanrım lütfen bana yardım et. Annem yabancılara güvenme, seni kaçırırlar derdi.
<laughs> Ne?
İyi günler.
Hoş geldiniz bayım. Buyurun, hoş geldiniz.
Aa, bir broş lazımdı.
Aa, evet, broş burada. Buyurun.
Tamam. Çok da güzel.
Evet,
Parayı hemen yolluyorum. Teşekkür ederim.
bayım. Hanımefendi az önce buradaydı.
Tamam, alabilirim.
Ha? Kutuyu az önce kocanıza verdim. Aldı ve gitti.
Ne?
Evet.
Canım, canım dur, dur biraz bekle. Bak böyle çekip gitme. Bekle lütfen. Kalabalığa tek başına girmemelisin.
Teyze lütfen beni kaçırmaya çalışma. BKB.
Ne?
Ben karate biliyorum.
<laughs> Demek öyle.
Beni çaresiz sanma. Hem şu an mabetteyiz. Tanrı beni koruyacak.
Biliyor musun canım? Benim oğlum da çocukluğunda senin gibiydi. Bu arada evimizde hemen hemen seninle aynı yaşta bir torunum var benim.
Keşke onu getirseydin. Onunla konuşursam annem kızmaz. Ama seninle görürse kızar çünkü yabancısın. Hem babam buralarda bir yerde.
Canım, senin için Tanrı'ya dua edeceğim. Babanı bir an önce bulman için, tamam mı canım?
Yüce Tanrım, beni evladımla sınama lütfen. Oğlumu bana geri ver. Ben o olmadan yaşayamam. Akshara da yaşayamaz. Lütfen çocuğumuzu bize geri ver Tanrım.
Canım söylesene. Nerede yaşıyorsun?
Ben Udaipur'da değilim. Kayboldum.
Aa canım. Ağlayacak bir şey yok. Bak ben varım. Yanındayım bir tanem. Ben sana yardım edebilirim. Babanı birlikte buluruz, tamam mı? Tamam. Hadi al bunu. Tatlı yer misin? Ladu sever misin?
Özür dilerim. Annem yabancıların verdiklerini yeme dedi.
Tamam. Annen kesinlikle doğru söylemiş. Yabancılardan bir şey yememelisin. Ama canım bana biraz yardımcı ol. Bu şehirde nerede kalıyorsun? Evinde kaldığın ailenin kimler olduğunu biliyor musun peki?
Büyük babamda kalıyoruz. Onun adı...
Canım, canım. Canım uyan. Uyan. Uyan hadi, uyan. Uyan dedim. Tanrım, ne yapmam gerek bilmiyorum. Kim bilir çocuğun ailesi şu anda ne kadar da endişelidir. Ne yapsam? Polisi mi arasam? Polisi mi arasam?
Belki de çocuk hastadır ha? Burada durumu kötüleşebilir. En iyisi onu eve götürmek. Kendine gelince onunla konuşurum. Evet, büyük babasının kim olduğunu öğrenirim. Sonra da polise haber veririm.
Abir! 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 Oğlum! Oğlum! Abir! Abir! Abir!
Sarsmadan git lütfen. Yüce Tanrım, sen bize yardım et. Zavallı çocuk o kalabalıkta babasını kaybetmiş. Sen onu yeniden babasıyla birleştir Tanrım.
Ninemin hediyesini kime vermiş olabilir? Abinav mabette.
Sesin çok az geliyor Rohan. Ben seni sonra ararım.
Hanımefendi, beyefendi hediyeyi alıp gitti mi? Hanımefendi, hediyeyi kocanız aldı değil mi?
O benim kocam değil.
O zaman özür dilerim. Ben birlikte olduğunuzu...
Artık birlikte değiliz.
Öyleyse tek çare size bir...
Kısmette olsaydı benim olurdu. Demek ki değilmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.